O ne öyle ya? Annem tatbikatta kırmızı kuvvetlerden mi olacak yoksa? Ha?
Gudu! Yine yaptın maymunluğunu.
E tabi baba, benden daha hızlı espri kimse çekemez. <laughs> Ya harbiden o ne öyle ya?
Adettir. Lohusa kadınların başına takılır nazara karşı. E öyle soytarılık yapacağına bunları öğren biraz.
Bak hemşire doğru söylüyor. Gudu nereye kadar? Gudu!
Sen onlara bakma Melek hemşire. Bir gün yolda yürürken düştüm, başımı yardım. Bana yardım edeceklerine ona bile güldü bunlar.
Biz güldük de sen gülmedin sanki.
Ne yapayım, sinirimi bozdunuz ikiniz de.
Oo, bakıyorum keyifler yerine gelmiş.
Hiç sorma Deniz. Nasıl bir aile anlamadım.
Gözünüz aydın.
Allah analı babalı büyütsün.
Teşekkür ederiz.
Sağ ol.
Hay, size karşı da çok mahcubum. Alayın orta yerinde doğru verdim.
Adı ne bu güzel bebeğin?
A, sahi adını ne koydunuz?
E, annenle önceden karar almıştık. Kardeşinin adını senin koymanı istiyoruz.
Aman canım ne olacak? Ya terliksi ya şaşkın.
Ben aslında ona ne isim koymak istediğimi gayet iyi biliyorum. Komutanım müsaade ederseniz kardeşime sizin adınızı koymak istiyorum.
Benim adım mı? Beni çok şaşırttın Vedat.
Evet. Evet, Levent olsun adı. O da büyüyünce umarım sizin gibi mert, yürekli, anlayışlı bir insan olur.
Teşekkür ederim Vedat.
Aynı zamanda o da sizin gibi subay olur ve kardeşi olan askerlerine beş altı gün kafa izni verir.
Anlıyorum Vedat.
Gülümser Hanım, ambulans geldi, gidiyorsunuz.
Üç gün.
Daha fazla uzatma istersen Vedat ha?
Emredersiniz komutanım.
Bayramla çektirdiğimiz fotoğraflar çıktı.
Hop hop.
Ver bakalım uşağın fiyakalı çıkmış mıyım?
Oo, önce paraları göreyim.
Oo abi ver be, kaçmıyoruz ya çavuşum be.
Ya işte bak ondan sonra beni fotoğrafı papaz etmeyin ha.
Ya, tamam be çavuşum, veririz. Ulan be.
Ulan ah be bayramım. Vallahi senin bu halaoğlunu çok seviyorum be Karatop.
Ha vallahi delikanlı adam işte bunun gibi dengesiz değil. Ulan bana bak başlayacağım şimdi ha topik.
Alo! Geçin yerinize be! Geç! Seyfi! Şu mektupları al oğlum, içtimadan sonra dağıtırsın. Emredersiniz komutanım.
Beni rahatla dinleyin. Arkadaşlar, yarın sabah intikal ve düşman cephe gerisine sızma tatbikatına katılacak arkadaşların isimlerini okuyorum.
Yarın sabah mı?
Ne o Ferit? Bir itirazın mı var? Çok konuşma da dinle burayı. Havan takımının tamamı. Hizmet takımından Nuri, Sırrı, Vedat, Ferit, Seyfi, Celil, Şakir ve Kadri. İsmini okuduklarım için yarın kalk saati dört otuzda. Anlaşıldı mı?
Levent, Merkez Komutanlığı'nı konuştum. Bu Akif denilen adam Interpol tarafından kırmızı bültenle aranıyormuş. Esas adı da Şevki Yılmaz'mış. Emniyetten arayıp teşekkür etmişler.
Elimizden kaçsaymış bayağı başımız derde girermiş demek komutanım. Bunun için Kerim'e bir teşekkür etmek lazım.
Evet ama esas teşekkürü sen hak ettin. Fırtına gibiydin Levent.
Sağ olun komutanım. Ben sadece görevimi yaptım. Ama sonuçta bu bir ekip işi. Ve sadece ben değil, bütün arkadaşlarım büyük özveri gösterdiler.
Hadi gel de bir şeyler içelim, hem de yorgunluğumuzu atarız.
Şey komutanım, bu akşam Nadide Hanım'a sözüm var.
Nadide Hanım? Hayırdır?
Uzun zamandır teklif ediyor. Artık bu sefer de geri çevirsem çok ayıp olacaktı.
Tabii tabii. Geri çevirmek olmaz.
Komutanım.
Ee ne yapalım, başka zaman yaparız. Deniz bugün beni bayağı korkuttu.
Neden komutanım?
Silah sesini duyduktan sonra tabancasını çekip bir koşuşu vardı ki görmeliydin Levent. Sana bir şey oldu diye korkmuş.
Ee, ben içerideki herkes için endişelendim komutanım.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar Nadide Hanım. Şu kazı işini bitirin de biz de biraz rahatlayalım.
Aşk olsun. Bıktınız mı bizden yoksa?
Yo yo sizden değil ama olan bitenden bıktık. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar komutanım.
Ee, hazırsan çıkalım mı?
Tamam. İyi akşamlar komutanım.
İyi akşamlar.